Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk önce arkadaşlar biz bir konu seçeceğiz arkadaşlar. Bu videomuzda kanalımızın konusu olacak arkadaşlar. Arkadaşlar 109 abone olduk. Gerçekten de aboneler çok hızlı patladı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk önce bir konu seçeceğiz. Bu videoda kanalın konusunu seçeceğiz. Çünkü 209 abone olduk arkadaşlar. 209 abone olduğumuz için konumuz şu arkadaşlar. Konumuz arabalar ve Roblox arkadaşlar. Yorumlara arabalar ve Roblox yazanları yorumlarına kalp atacağım arkadaşlar. Artık konular arabalar ve Roblox. Arada sırada yani başka oyunlar yapmayacağız. Çünkü o zaman bozulur. Biz arabalar ve Roblox. Tamam, arabalar ve Roblox arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu videoda arkadaşlar kötü arabadan iyi arabaya bakacağız. Önceden bunun gibi video çekmiştim. Ama arkadaşlar bu video onun daha iyisi olacak. Yani daha güzel arabalar gelecek arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakalım. Şimdi arkadaşlar ama arkadaşlar tek bir sıkıntı var. Arabayla böyle dümdüz böyle bir yer kapsamlı dümdüz bir yere çarpınca araba değişiyor çarpınca arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk önce arabamız gelsin bakalım. 1, 2, 3. Oba! Bu ne ya? Abi bu scooter ve inek resmi var. Ama elektrikli scooter bu. Ne kadar gidiyor bu? 20 kilometre. Arkadaşlar bunun sesi bayağı fazla. Çok baş ağrıtıyor ha. Baş ağrıtıyor bu ses arkadaşlar. Bu ses bayağı baş ağrıtıyor. Şöyle gidelim. Abi dümdüz bir yer nereden bulacağım ben? Anlamadım. Aa! Abi dümdüz bir yer nereden bulacağım ben? Vallahi hiçbir şey anlamadım. Bakalım abi dümdüz bir yer. Aa, buradan çıkamıyorum. Çık. Ha, şuradan çıkıyoruz herhalde. Ha çıktık. Ay çıktık. Yani tam çıkmıştık. Neyse. Abi hayır ya. Geç artık şurayı bir ya. Geç. Arkadaşlar geç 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 geç.
Abi bu arabanın kontrolleri zor. Hadi abi hadi ya. Ne? Ha sonunda. Abi çarpıyoruz. Bakın şurası dümdüz. Abi ya. Ya abi sinir oldum ya ben bu arabadan. Vallahi ya. Ben buradan nasıl çıkacağım şimdi abi? Söyleyin bana ya. Nasıl çıkacağım ben buradan? Nasıl çıkacağım ya? Abi hayır ya. Hayır ama ya. Ya çık şuradan, sinir oldum ya. İn şundan. Sıfırla lan şunu. Heh. Çarpacağız. Çarp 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 çarp. O! Bu ne ya? Abi bu McDonald's arabası. Ya bu McDonald's arabası. Tamam, bu ne kadar gidiyor? Kaç kilometre? Bakın sağ üstte yazıyor. Arkadaşlar 31 kilometre. Bazen 30'a çıkıyor ama bazen 31'e geliyor. Hadi. Ha, minicik minnacık bir araba. Dur kilitleyelim. Ha. Çarpalım çarpalım çarpalım. O. Aa. Niye bir şey olmadı? Herhalde tam düz kapsamlı değil ya. Ya abi ya şu minik arabaların takılmasını hiç sevmiyorum ya. Minik arabalar durmadan takılıyor. Ya hadi ya ama ya. Böyle olmaz ki ya. Hadi. Ha? Ha? Git git git. Of ya. Çarp çarp çarp. Aa! O. Oo, vay canına, akülü araba çıktı. İyi. Dur şöyle kullanalım. Oo, bayağı güzel ha, beğendim. Yani akülü araba ama. Hadi.
Hayır hayır hayır. Çarp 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 çarp. Çarpıyorum. Oh. Oh. Vay. İşte bu güzel araba abi. İşte bu güzel araba. Hadi bindim. O içte falan güzel. Bayağı koltuklu. Bas gaza bas. Bas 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 bas. 37 37 37, hop dön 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 dön. O 50 50 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62. Yes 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 yes. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Aa, araba girdi ya. Araba girdi ya. Aman ya. Yine çıkaralım arabayı. Arkadaşlar çarpmaya gidiyoruz. Hazır mısın? Hazır mısınız? 50 kilometre çarpmamız gerekiyor abi. Kaç kilometre çarpacağımızı söylüyormuş. 50 kilometre. 50 ya da 50'den fazla. Çarp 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 çarp. O. Arkadaşlar Tofaş. Tofaş. Uy. <gasps> Abi arabanın içine bak, çok güzel. Ama önümü göremediğim için böyle gideceğim. Abi Tofaş. Tofaş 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 Tofaş. Tofaş Tofaş Tofaş. Hadi bin bir o arkadaşlar 100 kilometre hızla çarpacağız. 100 kilometre. Çok fazla çok fazla. Hadi 100 basar mı? 100 basar. Basar. Bastı. 100 100 100 100 100 100 100 100 100. Aa! Abi bu ne? Bu ne? Anlamadım ben bu arabayı. Bu nasıl bir araba? Bir dakika. Yoksa bu düşündüğüm şey mi? Aa, Tesla bu. Tesla. Aa abi arabanın arkası çok güzel. Tesla. Tesla'yı da severim yani. Tesla da güzel bir araba. Ama Tofaş'tan daha iyi. Oo, içi de baya güzel. Ama yani çok Tesla sevgim de yok benim ya. Yani Tesla'yı severim ama o kadar da çok değil arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şey, pardon pardon bir dakika. Arkadaşlar bu arada şey virüs bulaşmıştı abi. Abi virüs bulaşmıştı. Vallahi zar zor atlattım ha. Zar zor atlattım. Virüs bulaşmıştı. Yani şey ya bilmiyorum, ben de anlayamadım. Virüs bulaştı bir yerden. En azından düzeldi arkadaşlar yani. Aa.
Ay tamam, internet çöktü. Bazen yani oyunda çökebiliyor. Herkesin çekmişti arkadaşlar. Artık oyunu çok kişi oynadığı için oyun bazen çok internet gerektiği için çöküyor. Ama artık çarpalım. Aa, arkadaşlar bu ne? Abi. Abi Ferrari. Hem de bir koltuklu. Oo. Abi 150 ile 120 ile çarpacağız. Bir dakika. Daha var mı ki 120? 100. Aa! Oyun arkadaşlar, araba o kadar hızlı gidiyor ki oyun bozuldu vallahi. Bu mümkün. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Sağ solda yine iki tane video var. Lütfen onları da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.